C N N Türk ekranlarından günaydın efendim. Geceden sabaha yansıyan tüm gelişmeleri ekranlarınıza getireceğiz. Öncelikle Bahar Kalkanı Harekatı ile ilgili detayları aktaralım. Gözüm operasyona kilitlendi. İdlib'de Bahar Kalkanı Harekatı başarıyla sürerken bölgeden acı haber daha geldi. Güçlerine ait bir savaş uçağı daha düşürüldü. Rejim güçlerinin üç yüz yirmi yedi askeri etkisiz hale getirildi ve çok sayıda askeri araç ve mühimmat kararı Ankara'nın diplomasi trafiğini de hızlandırdı. Ankara ardı ardına Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği heyetlerini ağırlarken Cumhurbaşkanı Erdoğan da telefon diplomasisine devam ediyor. Desteğini vurgulayan M H P lideri Devlet Bahçeli, görev düşerse koşa koşa cepheye giderim dedi. Türkiye'nin İdlib'den çekilmesi halinde Hatay'dan olacağını dile getiren Bahçeli, haberlerimize geçeceğiz. Hürriyet gazetesinin bugünkü manşetinde Miço unuttu, arşiv unutmadı başlığını görüyoruz. İşte o manşeti aktaralım, haberin detaylarını. Fotoğraf bir sınır ve eli silahlı Yunan askerleri var. Umuda yolculuğa çıkan göçmenlerin bazıları şiddete maruz kalıp nehre atılarak Türkiye'ye gönderiliyor. Şiddet mağduru o göçmenler yaşadıklarını C N N Türk muhabiri Sema Akbulut ve kameraman Ahmet için harekete geçti. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis ve Avrupa Birliği'nin üç büyük karar merkezinin başkanları sınıra gitti. Oldu. İtalya gözler Asya'dan sonra şimdi Avrupa'ya çevrildi. Göz atalım, sonrasında diğer gazetelere geçeceğiz. Hürriyet gazetesinde Miço unuttu, arşiv unutmadı başlığını görüyoruz. Bugün gitti. Jeffrey, Türkiye'ye mühimmat desteği sağlamak istiyoruz dedi. Washington, Ankara'nın hava desteği talebini de inceliyor. Ki bu açıklamaları nasıl okumak gerekiyor? Washington'a gideceğiz. Dış politika uzmanı Ali Çınar karşımızda. Tüm açıklamaları, değerlendirmeleri Ali Çınar'a soracağız. Öncelikle hoş geldiniz Ali Bey. Esper'ın açıklamalarını nasıl okumalıyız? Amerika Birleşik Devletleri'nde bu sözleri nasıl değerlendirdi? Sizden dinleyelim.
Kelly Craft'ın ziyaretleri çok olumlu geçtiğini buradan da.
Görüşme var Türkiye ile Rusya arasında. Ama tabii İdlib'deki düğümde de Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı ve tutumu da çok önemli. Yarınki masadaki görüşmede veya bölgedeki detaylar konusunda Amerika Birleşik Devletleri hangi noktada yer alacak, nasıl bir tutum sergileyecek ya da bu açıklamalar kapsamında değerlendirecek, siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Putin arasındaki telefon görüşmeleri, ziyaret.
Donald Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olduğu günden beri mültecilerle, göçmenlerle ilgili sert açıklamalarına şahit oluyoruz.
Ee, ve şimdi Yunanistan sınırında yaşanan e, göçmenlerin Yunanistan'a akın etmesiyle ilgili de bir açıklaması oldu ve Atina'nın mültecilerle ilgili uyguladığı zulme de destek verir nitelikte mesajlar yineledi. Şimdi bunu nasıl değerlendiriyor? Hem Amerika Birleşik Devletleri halkı, Beyaz Saray, yani Trump e, mülteciler ve göçmenler konusunda geçtiğimiz günlerde, dönemlerde yaptığı e, o sert tavrı hala koruyor olarak mı okumalıyız bunu, yoksa e, biraz da iç siyasete bir gönderme mi ya da dış politika açısından nasıl bakabiliriz?
E, açıkçası Başkan Trump'ın sizin de
Kullandığınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için. Sınır bölgelerine göçmen akını devam ediyor. Günden güne o sayıda artıyor, rakamlar da gitgide çoğalıyor. Göçmenlerin sınır kapıları dışında en çok beklediği noktalardan biri de Meriç Nehri'nin kıyısındaki köyler oluyor. C N N Türk muhabiri Kaan Temeltaş o köylerde göçmenlerle konuştu. Kameramandaki tek eşek çiftliğine sahip olan Murat Şen ve Nihat Köse dört yıldır ticari olarak eşek sütü üretimi yapıyor. Eşek sütü yoğun ilgi görüyor.